Değerli izleyiciler, bugün Ardahan Damal Kirpeşen Köyü'nde kıymetli büyüklerimiz Süsem Hala,
Yok Senem halası.
Selam.
Senem Hala, Yosma Hala,
Yosma hala.
Zöhre.
Zöhre Hala ve Sevim Güler'le sohbet edeceğiz.
Sevim Güler. Benim.
Evet.
Evet, evet Senem Hala, sizi tanıyabilir miyiz?
Beni tanırsın. Kızım aynı koy eski Kılıç koyundanım.
Evet.
Doğumum bin dokuz yüz otuz sekiz.
Maşallah.
Aa, aynı sülaleyle evlendim. Babam pek vermek istemiyor.
Hangi sülaleydi?
Geygeller sülalem Geygeller sülalesi.
Geygeller. Kaç kardeşsiniz?
Ev bir kardeş bir bacıydık. Musa Güzeler kızlık soy ismim.
Evet.
Soyadım Şimşir Güzeler. Kütük'te koy arasında Senem.
Senin.
Ha, ana babamın adı Aşır, anamın adı Selver.
Annen babanın ismi neydi?
Çok okula azimliydim. Okula çok gitmek istedim. Veli Akkoyun öğretmenim idi. Çok nurlara karışsın benim için.
Allah rahmet etsin.
Çok babamın kapısına geldi. Bu çocuğun hakkını yemeyek dedi. Allah sizi inandırsın. Ders verirdi, özetini anlatmazdım. Kitapta ne yazılı zamanla onu öğretmene yahu şimşir yazık derdi, bunu derdi. Sen özetini anlat, yok kafama girecek, onu anlatırım. Her neyse köylü oldum. İnek sağdım.
Evet. Oraya gelmeden Senem Hala, okumak ister miydin?
Heh.
Büyük okullara gitmek, üniversiteye gitmek ister miydin?
Çok büyük, çok isterdim.
Niye gitmedin yani? Aile durumu?
Maddi durum yoktu bir. Kadınlar dışarıya çıkmak yoktu iki. Ardahan bizim buralara İstanbul kimi geliyordu uzaklığı.
Evet, anladım.
Anladın mı? Yalnız biz <clears throat> şimdi kadınlar Almanya'ya da gidiyor, İstanbul'a da. Eskiden bizim kadınlar damal yolu bilmezdi, damala gidemezdi. Yanında bir sahip olacak.
Evet.
Anladın mı yavrum?
Öyle kız çocukları, kadınlar ya tek başına gidemez miydi?
Hayır, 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 hayır.
Hmm. Büyükler mi izin vermiyordu?
Büyükler de izin vermez, kendi de korkar, bir yere çıkmamış, açılmamış.
Evet.
Cem gördük, cemaat gördük, hürmet gördük. O yerden öylece gidiyorduk yavrum.
Hmm. İlkokulu burada bitirdin.
İlkokulu beşi bitirdim, diplomamı aldım.
Evet.
Şimdi geçsem bir nüfusta nerede bir imzasam bana diyor ki sen kaçtan mezun oldun? Dedi, diyorum ilk beşi. Diyor ki şimdi o zamanın beşi bitiren şimdi üniversiteden üstüm. Abla diyorlar.
Evet, aynen, aynen. Geçen bir tane profesör de aynısını dedi. Eski liseyi bitiren şimdi üniversiteden daha iyi bilgili dedi.
Ha vallahi. He. Benim oğlum İstanbul'da beni kaymakamlığa götürdü. Benim naklimi oraya aldı.
Evet.
Gittim valiliğe imza atıyorum kaymakamlığa. Dedi teyze sen kaçı bitirdin? Dedim vallahi ilkokul beşi bitirdim. Dedi ki vallahi dedi şimdikilerin eskinin dedi ilkokulu şimdi üniversiteden üstün. Hele teyzenin imzasına bak, konuşuğuna bak.
Evet.
Ha, kurban.
Senem hala.
Buyur.
Dedin ya öğretmenim Akkoyun'du.
He.
O nerede okumuş o öğretmenin?
O Kars'ta.
Kars'ta okumuş.
Kars'ta okudu.
Hı.
Babası çok mücadele etti. Çok hizmet etti. Veli Akkoyun, Veli Akkoyun öğretmenim idi.
Veli Akkoyun. O Cilavuz'da mı okumuş?
He he.
Cilavuz'da okudu.
Cilavuz'da.
Hmm.
Ha, öğretmen oldu. Eğitmen vardı, eğitmen derlerdi.
Öğretmenlerin yerine eğitmenler.
Evet.
Eğitmen vardı. Aşağı Damal'da Musa Te <clears throat> Çintemir. Benim eğitmenim. Şimdi bu Veli Akkoyun askerden geldi. <clears throat> Ben onun yanında okuyorum. İkinci sınıfım. Veli Akkoyun askerden geldi. Kim beni üçe oturtturdular. Üçüncüye geçtim.
Evet.
Hayatta gitmiyorum. <clears throat> Ben bu adamdan korkuyorum. Beni gene eğitmen, kız kızım senin hakkı yemeyek. Bu senin köylüğün, bu senin öğretmenin olacak. Yok. Onlar oturtturuyor. İkin, üçüncüye ben gidiyorum, oturuyorum ikinci.
İkinci. <laughs>
He, bir zor bir hal beni oturtturdu, sevdiler. Bir de bir arkadaşım vardı.
Hı.
Tamam. Neydi olay?
Neydi soyadı? Emirgil'in
Bu köylü mü?
Göker.
<laughs> Avnını.
Göker.
Göker, Göker.
Ne?
Tamam Göker.
Bu. Ne kozara?
Emirgil'in ola.
Çağrı.
Ha.
Çağrı.
He, tamam.
Tamam.
Senem hala.
Tamam.
İlkokul hayatım böyle geçti.
İlkokul hayatım öyle geçti.
Anam biz.
O şey, okul o zaman telebe çok muydu sizin dönemde? Yani nüfus çok muydu köyde?
Çoğdu. Ek, ek, nüfus da çoğdu. Ekeydi beşincilerde. Şimdi abkaden abkaden gidiyorlar.
Tabunu açtır da fotoğraf çekeyim.
Evet.
Gidiyorduk.
Açtır da fotoğraf çekeyim.
Bar tutuyorduk. <clears throat> Beni uham diyorlar, bunu tutak bize yazı öğretmez.
Peki bunu aç.
He, sen bilgilisin ya, anladım.
He, anladın mı?
Evet, süpersin.
Ha.
Senem hala, okul bitti.
Hı, buyur.
Daha sonra köyde genç kızsın, neyle uğraştın, ne iş yaptın, onları anlat.
Bitti. Genç kızıydım. Bir babanın bir kızıydım. Eski çok maddi durum yoktu. Bir ufak bakkalımız vardı. Bir kardeş bir bacıydık.
Evet.
Onu işlettim acık. Ee, purul ettim. Çayıra gittim. İnek sağdım. Yani ev işleri.
Köy işte.
Köy işleri.
Köyün genelde geçim kaynağı neydi böyle?
Gel koş.
Her şey bakkaldan mı alırlardı?
Yok yok yok.
Yok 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 yok. Bakkal işi yok. Peynirimiz evden, yoğurdumuz, sütümüz evden, patates ekerik evden, buğday üyüdürük evden, arpa evden. Ne hayvanımıza alaf alırdık ne de kendimize. Bizim hiçbir zarar şeyimiz yoktu.
Kara de
Dışarıya bağımlı değildiz.
Hiç değildik.
yok yok. Kara değirmende üyü diyorlar her şey.
Hmm.
Değirmende üyüdürük, getiririk o unu yerik.
Değirmen var mıydı buralarda?
Vardı.
Ya kapının önünde var.
Değirmen kapımızın burada değirmen vardı. Hele Ceyran değirmeni yapıldı ondan önce biz kara değirmende üç değirmen vardı köyümüzde.
O kara değirmen dediğin neyle çalışıyordu?
Suyuna.
Heh, suyuna.
Suyuna hark yaparlar böyle derin, oradan su taşı döndürür.
Evet. Hmm.
Ha, kurban olayım.
Senem hala, şimdi adımız köylü, Hepimiz dışarıya bağımlıyız.
He. He.
Gidiyoruz büyük marketleri alıp haftalık tüketiyoruz.
He.
Bir hafta sonra bir daha gidiyoruz.
Aynı. Bir daha gidiyoruz.
Eskiden öyle bir şey yoktu.
Öyle bir şey yok. Öküzümüze ot veririk. Sadece masrafımızı öküzü otlarık te bir Mayıs'ın sonuna kadar cılkamızı, çiftimizi sürerik, otumuzu getirik, düvenle gem düverik, gem derik.
Evet.
Düveni düverik.
Cuma günü de cılgaya gitmez.
Cuma, Cuma günü cılkaya öküze yazık.
Niye?
Öküze yazık.
Ha,
He.
Kur'an'da yazılı.
İreşberler, İreşberler hoşça koşun öküzü, cuma günü gitmeyin. <clears throat> Onu altını kurulayın, tumar edin.
Altını kurulayın, sırtını tumar edin.
Öküzü cuma günü çok günah koşmayın.
He. Hem öküzü dinlendiriyorsunuz hem de şey e, geleneği yerine getiriyorsunuz.
Aa, he. Gelene yerine getiriyor. Gelene yerine getiriyor.
Hmm.
Aa, o öyleydi. Şimdi kendimiz mal, malımız var, hayvanlarımız var. Ekmeğimiz de bakkalda. Unumuz da bakkalda. Eğer ineğin varsa bir yağ çökeliye para verme, ondan geri hep para, ondan geri hep para.
Gerisi para. Hmm.
Ha, buyur.
Senem halam. O zaman sizin kızlık döneminizde elektrik yok, televizyon yok, ulaşım aracı yok.
Yok. Yok.
Bu uzun kış gecelerinde bu köylü ne yapıyordu?
He.
Erkekler nerede oturuyordu?
Erkek, erkeklerin şeyi vardı, odaları vardı.
Kızlar nerede oturuyordu?
Komşu odaları.
Birikirler odaya.
Kimin odalarıydı mesela köyde?
Köylerde, köyde kimin odaları vardı?
Hoca Mustafa Alın.
Hoça, Hoçogil derler çatlılardan. Mustafa Alın oda derler. Cemevleri vardı. Otururlar. Ta Kemhıs'tan Çırak adında aşık gelir, koy birikir çırak derler. Aşık.
He, aşıklar köy
Aşık.
Neydi kız onun adı neydi?
odalarında çalıp söylerdi.
Onu çalır söyler, uva pasa toplarlar.
Hı? Size geliyordu. Çırak mıydı?
Bu Zöhre
Çırak mı diyor?
He,
He, he, çırak.
Güler'in babası evine gelir çırak.
he, he.
He.
Aşık. Orada kızlar da birikir, giden gider, gitmeyeni yollayamazlarsa artık
Kızlar şey var mıydı böyle, ıyım var mıydı kadın?
ıyımlar
Aa,
He.
tabi.
aa.
O ip ermeden, yoğurt aramadan, halı tokumadan göz açılır mı? Gece ekmeği et, sabahına kalk, halının başına otur, kilimin başına otur.
He.
Kendi toparlayabiliyor mu?
Böyle kış boyu hep tokuma vardı değil mi?
Vardı.
Hmm.
Ne?
Yama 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 yama.
Yamalık yama, işleme yastığı et. Elim boş durmuyor. Yok, on, o, o elim yetmiyorsa, defter elimde, kalem elimde. Ha, Bektaşi kitabı, Karacaoğlan'ın kitabı elimden zar ağladı.
He. Okudun öyle.
Evet.
Maşallah maşallah.
Ya.
Daha sonra gençlik dönemin böyle geçti.
He.
Evlilik konusunda bizim bölgede, Damal bölgesinde görücü usulü var mı? Bu tanışmalar şimdi hep telefonla, şunla bununla tanışılıyor.
Gö- görüşme usulü yoktu.
Eskiden nasıldı? He.
Ha, bir, bir eve bacı kardeş gibi bekarlar gelir bir kızın evine dolarlar.
Onun eğer gözü varsa onun onda onu sever, babasına elçi yollar, evlenir.
Yani kız olan birbirini tutacak mı?
Kızlar tutar.
Tutmazsa zorla böyle görücü usulü evlilik yok mu?
Yok. Görücü usulü yok.
Oğlanın kızda gönlü var ama oğlan kıza teklif edemiyor. Arkadaşına diyor. Oğlan arkadaşına ki.
He.
O söyle benden ağlasın.
He.
Ha.
Evlilikler öyleydi.
He.
Evlilikler öyleydi.
Şey başlık parası var mıydı senin?
Vardı.
Hmm.
Şişlik vardı. Artık kolundan düve mi, artık maddi durumu var, şişliği kesecek. Eskiden ben evleniyorum. Vallahi tarihini unuttum.
Evet. Kaç yaşında evlendin?
Evleniyorum. yirmi yaşında.
yirmi yaşında.
He. Evleniyorum. Beni alacak.
O zaman elli sekizde evlenmişsin.
Benim adamım.
otuz sekizli, elli.
He. Benim adamım bir çubuğun başına bir sarı yüzük. Mis yüzüğü, mis.
Mis.
Mis, gümüş bile değil.
Altına benziyor ama değil.
He, onu düzeltmeye çabalıyor ki bana nişan takalar.
He.
Anladın mı? O yüzüğden, o yüzüğ altın yüzüğü değil, gümüş yüzüğü değil,
Kız Kadir batamadın mı?
De.
Bir misal
altın değil, yok piyasada.
Evet.
Buradan oraya geçeyim. Ha buradan geçeyim, oradan geçmeyeyim.
Altın altın yok mu o zaman?
Yok.
Vallahi.
Hmm.
Benim babam bu bir tek kız değil.
Buradan geç. Ora çekiyor.
Buradan geçeceğim ha buradan.
He tamam.
Ben bunu koçuruyorum.
Önünden çekiyor.
Bin lira başlık aldı.
İşte he önden geçmeyeyim daha.
Çekmesi değil.
Bin lira.
Bin lira.
Bin lira o zaman kaç
Lan çeksene lan.
Çok para.
coin ederdi?
Çok para.
On coin eder miydi?
Eder.
Ederdi.
Çekerdi.
Oh. He.
Bin lira aldı şimdi.
Sana niye oturmadın abi?
Bu zaman koya kulkula düştü.
Buraya niye oturmadın?
Hele ola biz oğlumuzu nasıl everek?
Ya.
Bu adam bu kadar para ver.
Aşır bin lira almış kızın başlık.
Hmm.
Kardeşim o bir tek kardeşim hayatta dedi nacar saati gelecek. Koştuğum evde fakir. Kaynatam dur.
He.
Hiç dört nalda bir mıh yok. Anladın mı?
O senin kardeşine de şey mi veriyorlar?
Keşke kaynata.
Saat mi veriyor?
Kardeş yolu. Ne, kardeş yolu ne isterse.
Kardeş yolu. Saat olur, teyip olur, radyo olur öyle mi?
Para olur, ne olur. Onlar nacar saati bulamadı, saatin parasını verdiler.
At olur. Bursa da işte at olur.
Evet.
Kardeşim o parayla saat aldı.
Hmm.
Benim bir tek bacım var. Nasıl ondan sonra ben?
Bir daha kardeş yolu olacak.
Kardeş yolu olacak.
Kardeş yolu olacak.
Baldız yüzüğü olacak. Bacım yok ki baldız yüzüğü ola.
Bir
Anladım.
Ana kaltanı olacak.
biçenderli.
He.
Aha.
Şey mesela başlık parası var dedin, şişlik var dedin.
Var.
Şey var mıydı kızlar gittiği eve çeyiz götürüyor muydu?
Ya.
Ya tabii.
Götürüyordu da böyle bu, bunlar kimi bayaz eşiğe ya falan fiştik yok.
Beyaz eşya.
Bir kat yatak, halı, yatar.
O o eski yünden en aşağı bir kızın on beş çift tokuma çorabı olacak.
Çorabı olur, patik olur.
He.
Ha, patik yoktu vakti, çorap hep.
Artık artık kendiye ip
Çorap. İp çorap.
İp çorabı.
çorabı. Aa, yok böyle bayaz eşya alayım, televizyon alayım. Satıyordu o zaman televizyon.
Bu yatağı yorganı hazır mı alıyordunuz siz mi yapıyordunuz?
Ya yok yok yapıyordu.
Yok, yuğ, yuğ evinde yuğun varsa var, yoksa yuğ alıyor.
He.
Yatak söküyor.
He.
E, kilim mi var, halı
Hiç görmedim.
Ge Genelde halı kilim yatak hep davar yününden oluyordu değil mi?
mı var, onları alıyor.
He he he.
He, sandık alıyor baba tarafı.
Sağ, evet.
Aha, kurban olayım. E, altın maltın yok döşüme hiçbir şey.
Evlilikte böyle oldu.
El, bir mis yüzüğüne koştum geldim.
Kaç gün geldi?
Heh, oldu.
Düğün oldu mu? Davulcu zurnacı kimidi?
Davulcu, davulcu,
Var mıydı burada?
Uhu. Nerede buldular?
<laughs> düğünüm
Çingan.
Yok yok.
oldu.
Durun.
Allah davulcu zurnacıyı unuttum.
Kız Sülüğün oğlu muydu?
Ne?
Güllüğün oğlu muydu?
Şey, Güllü'nün oğlu değil, Kenter'in Bektaşi.
Sevderenli Güllüğün oğlu diyordu. Ha, Çikoralı.
Bekleş ben de.
Çikoralı.
Çikoralı. Hmm.
Çikoralı Kenter'in Bektaşi. Ondan sonra ne? Davulcuyu da bilmiyorum, düğün eder.
Tamam. Düğün kaç gün oluyordu?
Düğünde
Bir hafta bir hafta.
Bayrak dikiliyor, bayrak.
bayrak dikerler, halta sürüyor.
Hafta, bir hafta.
Ha, bir hafta bayrak asarlar kızın
Baba ne?
Hele
kapısına.
Davetiye geldi.
Yılardık ki vallahi.
o fakirlikte
Düğün olur.
Biz yılmadık da millet yılar.
At, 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 atına, atlıyla başı getiren kimse boynuna yağlık bağlarlar.
Atına, atlıyla.
Atın boynuna.
O baş parasını alır.
Hmm. Gelinler atına mı geliyordu hep?
Gelinler atına.
Duana.
Duvak.
Her köyden böyle atlıya davetiye gider miydi diğer köylere de?
Ya.
Ya.
Giderdi.
Okuntu verirlerdi, okuntu.
Hmm.
Okuntu.
E, Senem hala bir hafta düğün çalınıyor da bir hafta içinde yemek var mı?
Ya.
Ya.
Yemekte herkes evinde yiyip geliyor.
Evinde yiyor.
Düğün evinde de ahır ikram ediyorlar.
He.
He, kına vardı, düğün vardı.
Hmm.
Ata binersin, atlı çok. Otuz mu, kırk mı?
Az bir dakika.
Hmm.
Aha.
O okuntulu geliyor ailesiyle.
He.
Davatlı.
Koltuğunda sini.
Heh.
Onda da ya bir sehem bulgur ya bir sehem buğda unu.
Makarna.
Makarna o zaman yoktu. O önde eşi de davulla zurnayla karşılıyorlar ya.
Evet.
O da halı kaderince peşkeş veriyor. Davulcuya zurnacıya bir lira mı, bir kuruş mu?
He.
Onu da oraya getiriyorlar.
He.
Aman sağ kurban. İndiriyorsun, kuva beze diyorlar.
Evet.
Ha, gelin indiriyorlar.
Ola oraya.
Sabahla gelinin duanı açıyorlar, bar tutuyorlar, yediriyorlar, içiriyorlar.
Oraya oraya
Düğün olayı da böyle oluyor.
Düğün olayı da böyle oluyor.
Hmm.
Gelinin başından
Senem hala sen kaç atlıyla geldin bir hatırlar mısın?
hiç bilmiyorum ki.
Oo.
He.
Gene yirmi atlı
Şimdi yalan mı
Ya.
de kız hiç olmayınca yirmi atlı de.
söyleyeyim? Ağır gövde gene kızı kendi olayım. Kaynım var diyor, kaynım dedim sabahla. İsmail takımık ya.
Evet.
E, hiç yabancı görm. Ben ata nasıl sıçırım? Sen durana dedi, ben seni kucağıma alırım hemen böyle bindiririm.
Hmm.
Ha, babam da ben giderken dedi ki baban Haydar dedi, kaynatamın adı. Baban Haydar evin ora, haydi kızım Allah selamatlık vere dedi, ağladı çöktü.
Baksana.
Bir evin kızısın.
Bir tek
He.
Baksana gelini attan indirişinde.
he.
Kazanı böyle kapatırlar.
Burada da var.
Daha girdiler öyle
Evet.
Üstüne bardağı, tabağı kollar, gelin onu orada kıracak.
diyor.
He.
Ayağıyla.
Kazanın üstünde.
Kazanın üstüne.
Bardağı ufatacak, ayağını basacak.
Bir de horoz keserler.
Bir de horoz keserler. Şöyle gençler.
Bu, burada da var o.
Canım.
O dama çıkıyorlarmış damatlar.
Çerez, çerez.
Çerez. O, o alma atıp dua vuruyor.
Çerez yapıyor.
Çerez derken kuru, kuru meyve.
Sadıç var yanında.
Böyle gençler sever.
Gene var, gene.
Değil yapar.
O, o genelde gene var.
He. E bunları canlandırıyor bu da.
Hı.
He, onları.
Aa, sağ kurban.
He.
O da öyleydi.
He.
Acaba yemeği alayım pişti mi acaba yok.
Aha, vaktimiz iyi geçiyordu.
Geldin, kaynanan kaynatan var, yaşıyor mu?
Kaynatam vardı, doksan yaşında yanımda vefat etti.
İyi evin içi diyeceğim bekar mı?
Bilinçli kaynatam vardı.
E o üç çocuğu var dedi.
Kaynana günü görmedim.
Evet.
Aha, <clears throat> iki kaynım vardı, bir eşim vardı. Bir görümcem vardı, o koştu gitti.
Buraya da geldin, gene tarımcılık yapıyorsun, hayvancılık yapıyorsun.
He.
Aynı, aynı oradan çıktım. Tarımcılığına geldim buraya tarım.
Kaç çocuk var Senem hala?
Benim beş, dördü İstanbul'da, birinin de yanındaymış.
Allah bağışlasın. O çocukları sen okuyamadın, onları okutabildiğini.
Hiç okutamadım.
Ee, evet.
Hiç okutamadım. Adamım İstanbul'dan şimdi babamın ev dedi uzak olsa ölmeye ne gerek, ölmeye hiç gerek yok. Benim bu, bu da biliyor, o da biliyor. Eşim İstanbul'dan hiç gelmedi. Çalıştı, bir kaynata, beş çocuk, bir ben bizi kayırdı, becerikli adamıydı. Vallahi hiç çocukları da okutamadık.
Evet.
Ha, hepsini okumuşluğu var, hepsi beşi bitirdi.
Hmm. Anladım. Senem halam, sen seksen altı yaşındasın.
Buyur. Evet.
Yani büyüklerinden, babandan, dedenden duydun bu köye ilk gelenler Kirpeşen'e kim? Hangi sülale gelmiş? Duydun mu hiç böyle köy odalarında sohbetler oluyordu ya eskiden.
He.
Yani
Vallahi bu köye gelenler hep iki kardeş, bir kardeş, yalnızlar gelmiş, tek yalnızlarda bir kişi.
Yalnızlar mı?
Bura hep, bura hep meşeymiş, meşe.
o nereden gelmiş onlar?
Aha, bura meşeymiş, ormanımış.
Evet.
Ha, benim Geygel sülalem iki kardeş, o neyi biliyorum. Biri Carska'ya yerleşmiş, ha burada köye, biri burada kalmış. Ha, soy ismi Geygel. Aha, bu işte Geygel demiş ki ondan sonra hele haydi demiş, çağırmış.
Geygel nereden kalmış? Soy ismi çıkıyor.
E, soy isim yazık ola demiş. Gey de gel, kurku gey de gel demiş. Bunun adı Geygel kalsın soy ismi.
Geygel. He.
Benim Geygeller oradan kalmış.
Geygeller oradan kalmış.
Benim kaynatamın babasının babası Haydar. Kaynatamın adı da Haydar, dedesinin adını koymuşlar.
Dedesinin adı da.
Şey olmuş, alaf yoğmuş, malın ırızgısı. Sülalesinin Geygellerin biri, Haydar'da genç biri.
Yok Haydar yok.
Alıyor diyor ki oğul, haydi diyor şimdi kış günü mal gitmez diyor. Falan köyden diyor alaf aldım biraz mal götürek de bahara doğru.
Evet.
Orada malı besleyek. Bu çocuğu götürüyor oraya. Bakıyor ki köyde bir düğün var.
Bağırıyor Abi.
He.
Köyde düğün var. Diyor ki emmi diyor. Haydi diyor düğüne gidek diyor ola oğul. Orayı elin koyu yabancı seni yıkarlar ben üzülürüm. Diyor olsun baba yıksınlar ne oluyor emmi. Haydar'ı alıyor götürüyor.
Bunu yıkıyorlar. Eve geliyor. İki yatak yok. Emmisiyle yatıyor.
O köy hatırlar mısın? O köy hangi köydü? Bilir misin?
Vallahi koyun adını bilmem, yerli koyun.
He. Anladım.
Sonra bakıyor ki yattığı yerdeki gövdesi bir üpreniyor çocuğun.
Yok yok. Bir büyük yeteleki.
Diyor ki bu rüya görüyor, hiç sesimi çıkartmayayım. Sabah oluyor diyor ki Haydar, ne diyorsun diyor hiç. Diyor oğul senin diyor öyle bir diyor gövden şimşekledi diyor. Ne ettin, ne rüya gördün? Diyor ki emmi de diyor. Abi diyor atlet yok eskinde, atlet adı yok.
Yok değil mi artık?
Yok. Diyor abi hele koyunemi bir sıyır. Diyor koyunemi sınıyor ki mübareğim beş parmağı yerinde, dalında.
Dalında. Dalında.
Diyor ki bu ne oğul? Diyor ki ben yatakta sağ dalımı döndüm. Beni yıktılar diye ağladım.
Ya.
Senin haberin olmadı. Bir pir ihtiyar da dedi ki ola ah oğul arkan yere gelmeye.
Oturdular burada ya.
Hmm.
Var mı ki iz diyor. Diyor yok yok izimiz yok. Şimdi gene o düğün çalınıyor ya, emmi haydi gidelim ola o düğün. Emmi de diyor bu millet benim gözüme sıvırcık gibi görünüyor.
Hmm.
He.
Sanki diyor cücük bunlar. Al beni götür. Adam diyor bu diyor hak vergisi oldu bunu götüreyim. Aldığını yıkıyor, aldığını yıkıyor, duvardan atıyor. Bunu dövmeye geliyorlar emmisini onun millet diyor yok çocuk yıktı. Getiriyorlar. Gel git bu hasta oluyor, ihtiyarlıyor Haydar. Üstüne de bir kilim atmışlar Haydar'ın. Havlu kilim. Azrail gözüne göründü. Hele gel gel diyor sen abiyle cırıyorsun. Kilimden tutuyor da kilimi başa kadar cırıyor.
Hmm.
Heh. Kaynatamın babasının babası.
Haydar.
Haydar.
Haydar anladım.
Heh.
Hmm.
Öyle eskiden hak hürmet vardı, itikat vardı.
Evet.
Şimdi yok, televizyonumuz var gülüm.
Anladım.
Ha.
Nasıl eski yaşam mıydı şimdi mi?
Vallahi bizim için eski yaşam iyi.
Hmm.
Şimdi,
Eski saygı, sevgi, hürmet.
şimdi yavrum, gelinler kaynana oldu. Kaynanalar gelin oldu.
Maalesef.
Maalesef geline diyemiyor ki, gelin öve ne getiriyor onu yiyeceğim.
Bunu görüyorum.
Bilmiyorum ki gelinin neyi var neyi yok.
Evet. Evet.
Ondan söz sende dönmüyor. En iyisini gelin biliyor. Seni. Ha, burada söylüyorum ben ne biliyorum evde hiçbir şey.
Eskiden kaynanalar lafı mı geçerdi?
Ge tabii.
Eskiden. Gelin onun yanında konuşamaz mıydı?
Gelinin kaynana ne verirse onu yiyecek.
Bir de anahtar vurulur. Her şeyin ağzında.
Anahtar vurulu, her şey kilitli.
O, o kaynanalar.
Ambarın anahtarı kaynanada mı oluyor?
Kaynana da bir, bize bir kaynana gelirdi.
Hı.
Üf, kaynana gelir. Bakarsın ki çocuk geldi, ebe misafir geldi, gel şeker çıkart.
Yok.
E, yani bildiğim bir şey.
O da yiyecek.
Evet.
Şeker, şeker bile kaynanada, yağ çökelik kaynanada.
Ha, o paralı dedi.
Gelin elinde ne olur?
Öyle biriktirmiş ne?
Meyremete gelir bir bardak süt verirse içer, yoksa yok.
O ele yazık, o o kadar hürmet
Yoksa
Şimdi bak gelinler kaynanaya veriyor mu?
etti. Oy.
Verirse içeceğim, vermezse neydi?
bak.
Öyle.
Evet.
Kanaat tacını vuran da başa ne sultana minnet ne hana minnet. Kanaat tacını başımıza vuruyoruz. Sükûtü lisan, selamatı insan.
Evet.
Anladın ya?
Anladım. Onu bitirelim.
Hı, onu bitirdik. <laughs>
Bunu bir